Bir halete dil bağlamamak, her halin geçici olduğunu bilmek ve buna göre vaziyet almak bağlamında eskilerin anlattığı çok hikmetli bir hikayeyi şuracıkta zikretmemek olmazdı. Adamcağız ne söylense hayır vardır, hakkında hayır vardır derdi. İşin neticesine bak derdi. Peşin peşin sevinmez ve üzülmezdi ve yapışık ikizlerdi bunlar. Bir gün halimize şükürler olsun dediğinde soran kimse ilk defa görüyor yapışık ikizler. Son derece müşkül vaziyeti görüp acıyarak halimize şükür olsun diyorsun da bundan kötü ne var? Allah beterinden saklasın diyor adam ama yani daha kötü ne olabilir deyince vardır diyor. İşin sonuna bak diyor. Nihayet bir gün tekrar karşılaşıyorlar. Yapışık ikizlerden biri ölmüş. Diğeri diyor ki ne demiştik? Allah beterinden saklasın. Sen ne demiştin? Daha beter ne var? İşte buyur. Kardeşim öldü. Şimdi benim için iki yol var. Ya bekleyeceğim çürüyene kadar taşıyacağım ya da ayırmak için ameliyat edecekler. Kuvvetle muhtemel ben de öleceğim. Gördüğün gibi beterin beteri var. Haline şükretmek lazım demişti. Adam dedi ki ayakkabım yok diye üzülüyordum. Baktım birinin ayağı yok. Utandım. Ayakkabım yok diye üzüldüğüme utandım.